Bu videoda iki bin on sekizde vizyona girecek Infinity War'da ölmesi muhtemel beş kişiye göz atacağız. Infinity War'un geleceği ilk Yenilmezler filminden belliydi. Marvel'ın şu ana kadar bir sürü filmi oldu ve Infinity War bunları bir araya getiren ve evreni değiştiren bir olay olacak. Ölmesi muhtemel isimlerin başında Loki yer alıyor. Infinity War'da Loki iyi mi kötü mü olacak bilmiyoruz. Ancak kendisi ilk Thor filminden beri hikayenin ana parçalarından biriydi. Infinity War'dan sonra Marvel evreni köklü bir değişime uğrayacağına göre çoğu insanın sevdiği Loki dünyayı kurtarmak için kendini feda edebilir. Belki de karakterin ölümünü filmin başında Thanos'un ne kadar ciddi olduğunu göstermek için kullanırlar. Listemizin dördüncü sırasında Kaptan Amerika yer alıyor. Farkındaysanız Winter Soldier'dan sonra Kaptan Amerika adeta Marvel dünyasının başrolü haline geldi ve aldığı kararlar seriyi şekillendirdi. Kaptan Infinity War'da bir sakala sahip olacak ve artık eski kostümüyle zırhına sahip değil. Kaptanın ölümü Marvel'ın artık önemli karakterleri de öldürebildiğini gösterir. Çünkü Age of Ultron'da Quicksilver'ın ölümü kimseyi pek sarsmamıştı. Bu arada Kaptan'ın Civil War'da öleceğini bekleyenler şaşırmıştı. Merak etmeyin, Marvel çoğu şeyi tam olarak çizgi romandan almıyor. Listemizin üçüncü sırasında Vision var. Bunun sebebi Vision'ın kafasında Thanos'un kullanacağı taşlardan biri olması değil. Oyuncu Paul Bettany, Vision'ın taş olmadan da hayatta kalabileceğini belirtmişti. Ancak Vision, yenilmezlerin en güçlü karakteri. Thor'un çekicini tüymüşçesine kaldırabilen bu adam, film sırasında ölürse ikinci filmde yenilmezlerin tam anlamıyla bir araya gelip Thanos'u yok etmesi gerekir. Listemizin ikinci sırasında Nebula var. Açıkçası Nebula bizim galaksinin koruyucuları ekibinde en sevmediğimiz karakter. Kendisi Thanos'un kızı ve ondan intikam almak istiyor. Galaksinin koruyucuları Volüm ikide Nebula ve babasının ilişkisi bir hayli anlatılmıştı. Nebula'nın ölmesi hem dramatik olur hem de filmde çok sevmediğimiz bir karakterden kurtulmuş oluruz. Listemizin birinci sırasında emektar bir insan var. İlk Yenilmezler'de zombileşen Hawkeye, Age of Ultron'da bir hayli zaman almıştı. Adamımız hiçbir zaman Black Widow kadar popüler olamadı. Gene de Hawkeye'in ölümü hem seyircileri üzer hem de takım arkadaşlarını. Ne de olsa Nebula'nın ölümü karakter Hawkeye kadar bilinmediği için çok da etkili olmaz. Bu arada abone sayımızın izlenme sayımıza yaklaşması ve bizimle dalga geçilmemesi için lütfen abone olunuz. Hoşça kalın.